Merhaba, bugün Tokyo'dayız. Bu şehir hiç uyumayan sokakları, mermi gibi giden trenleri ve göğe uzanan gökdelenleriyle oldukça fütüristik bir his veriyor. Ama bu şehir sadece geleceğe değil, köklü bir geçmişe de ev sahipliği yapıyor. Bu haftayı Tokyo'da geçireceğiz. Sizlere de kaçırılmaması gereken yerleri ve buraların tarihlerini burada yaşayan insanlardan öğrendiğimiz küçük anekdotlarla birlikte aktarmaya çalışacağız. Ben Bartu, çayınızı kahvenizi aldıysanız başlıyoruz. İlk durağımız Tokyo'nun ortasında saklanmış kutsal bir orman. 20. yüzyılın başında Japonya'nın kaderini değiştiren bir liderin anısına inşa edilmiş görkemli ama mütevazı bir mabet Meiji Jingu. Tokyo'nun tam ortasında Harajuku istasyonunun hemen yanında dev bir orman başlıyor. Burası Meiji Jingu. Şehrin en kalabalık noktalarından birinde olmanıza rağmen buraya adım attığınızda sesler kısılıyor, tempo yavaşlıyor. Kalın gövdeli ağaçların arasından yürüyerek ilerlerken etrafınızdaki şehir neredeyse görünmez oluyor. Bu mabet Japonya'nın modernleşme sürecine yön vermiş önemli bir figür olan İmparator Meiji ile eşi İmparatoriçe Shoken'in anısına inşa edilmiş. 1920 yılında açılmış, yani neredeyse 100 yıldan fazla süredir de burada. Ama anlatmak istediği hikaye çok daha eskiye dayanıyor. İmparator Meiji 19. yüzyılın sonunda Japonya'yı büyük bir dönüşümden geçirmiş. Feodal sistemin sona erdiği, Batı ile yoğun ilişkilerin başladığı, eğitimden sanayiye her alanda yeni bir Japonya'nın kurulduğu bir dönem. Bugün Japonya'yı Japonya yapan pek çok şeyin temeli onun döneminde atılmış. Meiji restorasyonu dediğimiz bu süreç Tokyo'nun da bugünkü haline gelmesinde çok etkili olmuş. Meiji Jingu bu dönüşümün ruhunu yansıtan bir yer gibi. Ama burası bir müze değil, hala aktif olarak kullanılan bir Shinto tapınağı. Tapınağa girmeden önce girişteki ahşap tori kapısından geçiliyor. Bu kapıdan geçmek sembolik olarak dünyevi dünyadan kutsal alana geçmek anlamına geliyor. Hemen sonrasında da ellerinizi ve ağzınızı temizleyebileceğiniz Temizuya adı verilen su alanı var. Bu Shinto inancında saflığın bir parçası. İçeride genellikle fotoğraf çekilmesine izin verilmeyen ana ibadet alanı yer alıyor. Burada insanlar dua ediyor, dileklerini küçük tahtalara yazarak bağlıyorlar. Birçok kişi yeni yılın ilk günü buraya geliyor. Çünkü Meiji Jingu Japonya'da en çok ziyaret edilen tapınaklardan biri. Bir sonraki durağımız bu sefer Tokyo'nun daha eski bir yüzüne uzanıyor. Edo döneminin izlerini hala taşıyan Asakusa ve Sensoji Tapınağı'na geçeceğiz. Tokyo'nun tarihine biraz daha derinlemesine bakmak için Asakusa doğru bir adres. Burası şehrin en eski bölgelerinden biri ve Asakusa'nın kalbinde Tokyo'nun en eski tapınağı yer alıyor. Sensoji Tapınağı. Sensoji'nin hikayesi 7. yüzyıla kadar uzanıyor. Rivayete göre iki balıkçı kardeş Sumida Nehri'nde balık tutarlarken ağlarına bir heykel takılıyor. Heykeli nehre geri atsalar da her seferinde geri geliyor. Bunun üzerine köyün reisi heykelin kutsal bir figür olduğunu fark ediyor ve bu tapınak inşa ediliyor.
Bu heykel bugün de bu tapınağın ana ibadet alanında saklanıyor ama kimse onu doğrudan göremiyor. Sensoji Tapınağı'na girerken ilk olarak dev kırmızı feneriyle ünlü Kaminarimon yani gök gürültüsü kapısı karşılıyor sizi. Burası çok bilinen bir Tokyo simgesi. Hemen ardında Nakamise Dori başlıyor. Bu tapınağa kadar uzanan uzun ve dar bir alışveriş caddesi. Her iki tarafında da geleneksel tatlılar, hediyelik eşyalar, kimono satan dükkanlar ve tütsü kokuları eşliğinde ilerliyorsunuz. Burada yürürken Tokyo'nun geçmişine temas etmek mümkün. Bir yanda sıcak taiyaki kalıplarda çıkarılıyor, diğer yanda melon panlar taze taze satılıyor. Dango gibi pirinç unuyla yapılan geleneksel tatlıları burada yerinde denemek güzel bir fırsat. Tapınak alanına vardığınızda insanlar önce büyük bir tütsü kazanının etrafında tütsü dumanıyla kendilerine doğru yelpazeliyorlar. Bu kötü enerjileri uzaklaştırdığına inanılan bir davranış. Ardından anı tapınağa geçilip dua ediliyor. Bazen de omikuji denilen şans kağıtları çekiliyor. Bu kağıtlarda çıkan dilek, mesaj iyiyse dilek cüzdanda saklanıyor. Kötü bir dilekse tapınağın bahçesindeki raflara bağlanıyor. O kağıdı bağlayabiliyorsunuz. Sensoji sadece dini bir mekan değil, Tokyo'nun geçmişinin bugüne taşınmış bir parçası gibi. Özellikle akşamüstü saatlerinde ışıkların da yanmasıyla birlikte tapınak daha da etkileyici bir hal alıyor. Fotoğraf çekmek isteyenler için harika bir mekan ve zaman. Asakusa, modern Tokyo'nun dışında daha sakin ama bir o kadar da canlı bir atmosfer sunuyor. Bu bölgedeki geleneksel ruh şehrin geri kalanıyla hoş bir tezat oluşturuyor o açıdan. Sıradaki durağımız ise bu tezatın tam kalbi diyebiliriz. Tokyo'nun en bilinen, en kalabalık ve en kaotik noktası olan Shibuya. Tokyo'nun sakin geleneksel yüzünden çıktık ve şimdi bambaşka bir atmosfere geliyoruz. Burası Shibuya. Eğer Tokyo bir kalp gibi çalışıyorsa Shibuya onun en hızlı atan noktası muhtemelen. Shibuya geçişi ise dünyanın en yoğun yaya geçidi olarak biliniyor. Işıklar kırmızıya döndüğünde her yönden yüzlerce insan aynı anda geçiyor. İlk bakışta kaotik gibi görünüyor ama aslında bu karmaşanın içinde şaşırtıcı bir düzen var. Herkes birbirine çarpmadan kendi yolunu bulabiliyor. Shibuya geçişinden karşıdan karşıya geçerken eğer etrafınızdaki binaların ikinci, üçüncü katlarına bakarsanız özellikle Starbucks'ta onlarca insanın kameralarla sizi çekmeye çalıştığını göreceksiniz. Burası Tokyo'nun temposunu görmenin tam yeri. Burada sadece bir kavşak değil, bir ritim var. Şehir burada adeta nefes alıyor. Işık yeşile döner dönmez insanlar karşıya geçiyor, duruyor, sonra tekrar başlıyor. Hatta bazı insanlar sadece o geçişten karşıdan karşıya geçmek istedikleri için gidip geri dönüyorlar. Geçide bir dakika uzaklıkta küçük ama çok anlamlı bir heykel var. Hachiko. Bu heykelin hikayesi Japonya'da sadakatin sembolü haline gelmiş. 1920'lerde Hachiko adlı bu köpek her gün sahibi işe giderken Shibuya istasyonuna kadar onu uğurlarmış ve her akşam da tam saatine dönüp onu beklermiş. Ancak sahibi bir gün aniden vefat ediyor ve Hachiko onun yıllarca beklemeye devam ediyor. Bu sadakatin halkın kalbine dokunmuş ve onu burada her gün yüzlerce insanın önünden geçtiği bir noktaya heykel dikerek anmak istemişler.
Bu arada burada girdiğimiz dükkanlardan birinde çalışanlardan bir tanesi bize nereli olduğumuzu sordu. Türkiye deyince de dondurmanın ülkesi mi diye sordu. Avrupa'dan alışık olduğumuz dönercilerin ülkesinden farklı bir algı oluşmuş olması burada enteresan geldi bize. Shibuya, Tokyo'nun genç ve enerjik yüzünü de temsil ediyor. Shibuya 109 gibi alışveriş merkezleri, sokak modası mağazaları, müzik dükkanları ve karaoke salonları burada yoğunlaşmış durumda. Özellikle Japon gençliği için Shibuya trendlerin şekillendiği bir merkez gibi. Yani burası sadece bir ulaşım noktası değil, aynı zamanda sosyal bir sahne. Geleneksel Tokyo'yu Asakusa'da gördük. Şimdi ise modern metropol Tokyo'nun kalbindeyiz. Bir sonraki durağımız ise modernlikle gelenek arasında kendine özgü bir yer bulmuş rengarenk bir semt Harajuku. Tokyo'da kültürel çeşitliliğin en çarpıcı şekilde görüldüğü yerlerden biri de Harajuku. Bu bölge özellikle gençlerin kendilerini ifade etme yöntemleriyle tanınıyor. Renkli kıyafetler, sıradışı tarzlar, sokak müzisyenleri, ilginç kafe konseptleri hepsi bir arada. Harajuku istasyonundan çıktığınızda karşınıza çıkan ilk yer Takeshita Sokağı. Burası sadece birkaç yüz metre uzunluğunda dar bir yaya caddesi. Ama içerdiği kültür yoğunluğu çok daha büyük. Cadde boyunca sağlı sollu hediyelik eşya dükkanları, ikinci el mağazaları, sokak lezzetleri ve moda butikleri sıralanıyor. Takeshita Sokağı'nın en dikkat çekici yanı burada görebileceğiniz giyim tarzları. Lolita modası, punk etkileri, cosplay kıyafetleri. Bu sokakta giyinmenin bir kuralı yok. Aksine farklı olmak burada bir norm. Japon gençleri bu sokakta özgürce tarzlarını sergiliyor. Elbette herkes bu şekilde giyinmiyor ama Harajuku kendin olmanın en görünür olduğu yerlerden biri. Bu kültürel hareketin kökenleri de 1970'lere dayanıyor. Tokyo'da gençlerin batı modasına ilgi duymaya başlamasıyla birlikte Harajuku, alternatif modanın sokak kültürünün merkezi haline geliyor. Zamanla bu tarzlar Japonya'dan dünyaya da yayılıyor. Bugün birçok moda tasarımcısı ilham almak için buraya geliyor. Alışveriş dışında Harajuku tatlı konusunda da iddialı. Kat kat dondurmalar, renkli pamuk şekerler ve kalpli waffle'lar, sokak lezzetleri burada da bolca var. Ama görüntüleri en az tatları kadar dikkat çekici. Harajuku'nun hemen yanında daha lüks ve sade bir alışveriş caddesi olan Omotesando yer alıyor. Burada da tamamen farklı bir atmosfer var. Caddeler biraz daha geniş, mimari açıdan özenli mağazalar ve daha minimalist bir Tokyo yorumu burada mevcut. Aynı bölgede iki farklı dünya bir arada. Sonuç olarak Harajuku, Tokyo'nun gençlik enerjisini, yaratıcılığını ve kültürel çeşitliliğini yansıtan çok özgün bir bölge. Belki her zaman anlaşılır olmayabilir ama Tokyo'nun bugünkü kimliğini anlamak istiyorsanız burayı görmeden olmaz. Omotesando Sokağı, Takeshita Sokağı'na göre biraz daha butik, biraz daha sakin bir yer. Japonların moda anlayışının, sade moda anlayışını görmek adına Omotesando güzel bir örnek teşkil ediyor. Burada butik mağazalar var. Özellikle Japon tasarımcıların butik mağazaları var.
Fiyatlar da tabii biraz da ona göre butik mağaza ayarında kalıyor, biraz daha yüksek kalıyor. Ama estetik anlayışını görmek için çok güzel bir yer burası. Japonya'daki kombinilerde mesela 7-Eleven'da böyle içecekler satılıyor. Bunların içerisinde zerdeçal özü var. Karaciğeri koruduğu söylendi bize. Gece dışarı çıkmadan önce, bir şeyler içmeye başlamadan önce bunlardan içmemiz önerildi. Ve hani onların da böyle yaptıklarını söylediler bize. Hani akşam içmeye başlamadan önce bundan bir tane içip sonra ertesi gün işe devam etmekte zorlanmadıklarını iddia ettiler. Bakalım bize deneyeceğiz şimdi. Japonya'nın izakayaları da ünlü aynı zamanda. İzakayalar küçük restoranlar. Biz şu anda Shinjuku istasyonunun hemen arkasındaki Omoide Yokocho İzakayalar sokağındayız. Burası dar dar sokaklar, yan yana yan yana bir sürü izakayalardan oluşuyor. Bazıları yemekli, bazıları sadece bar konseptli. Ve biraz turistikleşmiş de tabii haliyle. Ama ortamlar çok samimi, çok güzel. Yemekler çok lezzetli. Özellikle şiş yemekler ön plana çıkıyor, sushi ön plana çıkıyor. Kesinlikle tavsiye ederiz. Harika bir yer burası. Bu hafta Tokyo'daydık. Tokyo gerçekten modernitenin ve gelenekselciliğin harman olduğu çok güzel bir şehir. Özellikle son dönemde Japonya ve Tokyo üzerine çok fazla blog yazısı yazıldı ve seyahat videoları çekildiği için hani biz daha çok bu tarz yerlerin, Tokyo'daki semtlerin tarihine biraz daha odaklanmaya çalıştık. Bir de başımızdan geçen enteresan anekdotları aktarmaya çalıştık. Japonya serüvenimiz devam edecek bir sonraki videoda ve teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.